Peki e, ileriye bırakmayalım. Yeri geldi bence. E, <laughs> ekonomi tabii. Yani şimdi şöyle, şu bir realite. Yani e, AK Parti hükümeti zamanında e, çok e, iyi yerlere geldi Türkiye. Hani Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi eski Türkiye bitti, yeni Türkiye geldi. Ama e, son zamanlarda tabii pandemi, yani bütün dünyayı etkiledi, bizi de etkiledi. E, Ukrayna-Rusya savaşı, e, birçok dış ülkelerde de ekonomik zorluklar var ama biz sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz.
Evet.
E, seçime doğru da gidiyoruz. Bu ekonomi son Sayın Cumhurbaşkanı, işte hükümetin, e, Ekonomi Bakanı'nın son iki üç günden bir hamleler de oldu. Ne olur bu ekonomi? Nereye evrilir? Seçime doğru da gidiyoruz. Yani benim gördüğüm tablo şu. E, vatandaşın tek derdi var. Hayat pahalılığı. Ve fırsatçılar da var. Onu da biliyoruz tabii. Yani bunu herkes biliyor ama sonuçta bir e, hayat pahalılığı da var.
Evet.
Yani işte özellikle de motoruna sürekli gelen zamlar e, vatandaşın belini büküyor. Ne diyorsunuz siz?
Şimdi ekonomiden e, en çok etkilenen kitlelerden birisi de kadınlar.
Evet.
Çünkü mutfağın patronu kadınlar.
Doğru.
Dolayısıyla e, ben de kendi evimdeki mutfağın, mutfağın patronu olarak ve e, birçok özellikle ev ziyaretlerindeki kadın seçmenlerle konuşunca e, yaşanan sıkıntıları bizzat görüyoruz. Biz de yaşıyoruz ve insanlardan da bunu duyuyoruz. Fakat böyle biraz e, filmi geriye saralım. Pandeminin başına. Pandeminin başında gerçekten bir kere toplumsal bir, bir buhrana girdik. Yani ne oluyoruz? Ee, yani hayatımızda pandemi kelimesini belki çoğu insan anlamını bilmiyordu. Yani hani salgın demek yüzyıllar öncesinden kalan bir şeydi. Bizim için tamamıyla unutulmuş. Nasıl on beş Temmuz darbe gecesi de yüzyıllar, yani yıllar öncesinde hafızamızda kalan hiç olmayacak gibi düşündüğümüz şeyler,
Olmaz dediğimiz
Son, son kullanma tarihi geçmiş bir şey gibiydi artık.
olmaz dediğimiz şeyler geçmiş. Aynen. Pandemi de bizim için yani hani çok böyle yüzyıllar öncesinde kalmış bir şey.
beyaz giysili adamlar çıktı caddelerde.
Bunlar hangi, e, nerede görürdük? Filmlerde.
Evet.
Yani çok böyle aynen Amerikan filmlerinde görürdük.
Evet. Amerikan filmlerinde gördüm.
Dolayısıyla bir kere ya hiç yaşamayacağımız, yaşamayacağımızı düşündüğümüz şeyleri yaşadık. Maskelerle gezdik, birbirimizden uzaklaştık, yasaklar, sokağa çıkma yasağı ya. Sokağa çıkma yasakları oldu. Bütün hayatımız felç oldu. Dolayısıyla bu kadar olağanüstü bir sıra dışı bir zamandan geçerken liderlerin karar alması ve doğru kararlar vermesi kolay değildir. Değil, değil liderlerin, insanların kendi hayatıyla ilgili doğru kararları vermesi bile çok zor. İlk, ilk zamanları hatırlıyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten hepimiz çok buhrana girmiştik.
Şunu gördüm, Sayın Cumhurbaşkanımız bir kez daha liderlik özelliği gösterdi. Özellikle pandeminin ilk başlarından itibaren o kadar hızlıca aksiyon aldılar ki. Sağlık Bakanı, düşünün o dönemleri, işte Sağlık Teşkilatı çok hızlıca. Ya bir de biz böyle bir pandemi olmadan evvel de sağlık altyapımızı buna hazırlamıştık. İşte şehir hastanelerini yapmıştık, imkanları artırmıştık, tıp fakültelerinin sayılarını artırmıştık. Teknik, fiziksel altyapılarımızı kurmuştuk. Ve pandemiyle birlikte ilk başta dedik ki önce can sağlığı. Ve sonra sonra aa dedik ya bu işin bir de ekonomik boyutu var. O dönemde hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız komple kapanmaya hiç gitmedi üretimde, fabrikalarda, iş yerlerinde.
Zaten sokağa çıkma kısıtlaması dediler.
Evet.
İnsanlar çıkıyordu izin alıp.
Evet. Ve bu da eleştiriliyordu, hatırlıyor musunuz? İnsanın canından daha mı kıymetli?
Tam kapanma, tam kapanma, muhalefet özellikle, evet.
Tam kapanma olsun, tam kapanma olsun. Bütün fabrikalar kapatılsın.
İki, iki hafta kapansa işte her şey çözülecek falan gibi o şekilde çok eleştiriler vardı.
Her şey çözülecek, evet. Dolayısıyla ya o zaman da bunu eleştiriyorlardı. Ya bütün üretim sistemleri kapansın. Bizim şehrimiz tavukçuluk noktasında lider şehirlerden bir tanesi. İsim vermeyelim. İşte önde firmalar var. Onların bir tanesinin, işte bir tanesinde hacmi çok biliyorsunuz. Bir tanesi tam kapanmaya gitseydi, bugün tavuk fiyatları da bu noktada mı olurdu? Olmazdı. Biz o günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız bu iradeyi ortaya koymasaydı ve deseydi ki ya ben de risk almıyorum ve bütün ülkeyi tam kapanmaya götürüyorum deseydi, bugün geldiğimiz nokta daha tahammül edilemez, daha kaldırılamaz bir nokta olurdu. Bir kere şu kısmı çok önemliydi. Komple motoru kapatmadı, vites küçülttü. Ama tüm dünyada özellikle elektroniğin, elektroniğin
Ben de onu örneği verecektim. Mesela çip sorunu.
evet,
E, pandeminin getirdiği bir sorun ve e, yıllara yayılacak bir sorun. Yani belki yedi sekiz sene daha çip sorunu çekeceğiz. E, çünkü pandemi döneminde e, kapanma kapanmayla birlikte üretim durdu.
üretimi durdurdular çünkü. Tam kapanmaya gittiler.
Evet.
Şimdi bir de dünya artık bir köy haline geldi. Yani sen kendini Çin'den ayrı düşünemiyorsun.
Hı hı.
Kendini Avrupa'dan, Amerika'dan ayrı düşünemiyorsun ekonomik olarak. E pandemide de gördük, oradaki bir tane virüs bütün dünyayı kastı kavurdu. Dolayısıyla ekonomik olarak da ayrı değilsin ki, tamamıyla entegresin dünyaya. Çünkü sen de global yaşayan bir ülkesin. Kendini komple dışarıya kapatmış bir ülke değilsin. Sen ne kadar tam kapanmaya gitmesen de tam kapanmaya giden ülkeler yüzünden üretim hattı bozuldu. Üretim zincirleri bozuldu. Bir de çok ilginç, o yine Amerikan filmlerinde bazı sahneler vardır. İnsanlar böyle birbirlerini parçalar. Yani o e, olağanüstü halde insanların içinden bir canavar çıkar böyle. Herkes e, birbirine yapmayacağı şeyleri yapar. Ya biz pandemide onu gördük. O çok modern ülkeler, çok gelişmiş ülkeler birbirlerinin maskesini çaldı.
Evet, yaptılar.
Birbirlerinin birbirlerinin e, ilaçlarını çaldı.
Hatırlıyorum. Siparişlerini çaldılar.
Siparişlerini çaldılar. Koca koca ülkeler.
Aşı göndermediler.
Aşı göndermediler. Ama ya Cumhur, Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun. Allah uzun ve sağlıklı ömür versin. Yani biz bir taraftan kendi ülkemize etmeye çalışırken bir taraftan da etrafa el uzattık. Biz hiç o e, olağanüstü halin e, çirkinliği psikolojisine hiç girmedik. Bu, bunlar gerçekten çok böyle yıllara sari kazanılan özellikler bence. Bizim milletimizin özellikleri.
Sağlık anlamında o e, şehir efsaneleri çöktü. İşte Amerika'nın, Almanya'nın, işte dış ülkelerin.
Ya.
E, ben şunu okudum ulusal e, kanal şeylerde, gazetelerde ve kanallarda izledim. Lafınızı biraz şey yapıyorum ama bölüyorum ama Amerika'da şöyle bir karar aldılar.
Estağfurullah.
Ben onu hep anlatıyorum. Bu televizyonda burada sık sık dile getiririm. Amerika'da şöyle bir karar aldılar. Ambulans gidiyor. Baktın hasta gitti gidiyor.
Tabii.
Alma diyor.
Tabii.
Ya Türkiye'de böyle bir şey yaparsan kıyamet kopar.
Tabii.
Yani adam baktın, adam baktı kanaat getirdi. Ya bu hastanede ölecek. Almadılar.
Tabii.
Buna bunu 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 yaptı Amerika'ya.
Ben sana bir örnek daha vereyim.
Tabii.
Ya burada şimdi gideceksin sen bir eve. Hasta hani ölecek diye almadığın an ya bunları gördük de pandemide bunları gördük.
Mümkün mü yani? Mümkün, mümkün değil. Öyle bir şey yani. Tabii.
Yaşadık.
Avrupa'da
Avrupa'da altmış beş yaşının üzerindeki koronaya yakalananları mesela hastaneye almadılar.
tabii.
Evinde evinde atlatabiliyorsa atlatsa, atlatamıyorsa vefat etsin gibilerinden.
Bunları gördük. Şehir
Hasta
altmış beş yaş,
efsaneleri.
seçtiler.
biz altmış beş, tabii altmış beş yaş üzerine biz neler yaptık?
Hasta seçtiler.
Yani Türkiye olarak e, onlar için özel e, işte şeyler çıkarttık falan ama yurt dışında
Yani siz şimdi burada AK Parti milletvekilisiniz diye ben bunu söylemiyorum. Biz bunları yani o şehir
yok yok.
Dünyanın gerçekleri işte ya bunlar.
efsaneleri, gerçekleri gördük.
Evet.
Yani şimdi kim ne derse desin.
Dünyanın gerçekleri.
Ben en ben en şok olduğum noktalardan biri bu.
Evet.
Yani Amerika'da adam gidiyor, adam gidiyorsa alma diyor. Ya Türkiye'de sen bir tane hastayı alma, ya bize gazeteci olarak kıyameti kopartırız.
Mümkün değil böyle bir şey. Tabii. Mümkün değil böyle bir şey zaten.
Bunları yaşadık.
Mümkün değil.
Pandemi böyle bir şeyi yaşadık.
Dolayısıyla pandemi e, ülkelerin iç yüzlerini gösterdi.
Evet.
Evet.
Yani bu, bu gerçekten unutulmaması gereken bir şey. Bir taraftan da tabii çok ciddi para harcandı.
Hı hı.
Bu sağlık sisteminde ilaçlar, e, aşılar, e, testler, tedaviler hepsi ücretsizdi elhamdülillah. Hiçbir vatandaşımız zorda kalmadı, mağdur kalmadı. Bin şükürler olsun. Ama geldiğimiz noktada ekonomi sarsıldı mı? Sarsıldı. Sadece Türkiye'de değil ki tüm dünyada sarsıldı. Daha pandemiden yeni kurtulduk derken bu da bir taraftan da yanı başımızda savaş çıktı. Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Dolayısıyla Rusya'da bu hinterlandda ekonominin içinde olan hem Rusya hem Ukrayna iki tane önemli ülke. Dolayısıyla sen etrafında bu kadar sistem bozulmuşken, üretim hattı bozulmuş, birçok noktada ekonomik ekonomik angajmanlar bozulmuş, iki ülke sıcak savaş yapıyor. yirmi birinci yüzyılda iki ülke sıcak savaş yapıyor. Daha pandemiyi yeni atlatmışız ve diyorsun ki ekonomi iyi değil. E, elhamdülillah diyorum öncelikle. Yani bu kadar ayakta kalmak büyük başarıydı.
Ben de size şeyi ekleyeyim. Sınır ötesi operasyonlar da yapıyoruz biz.
Tabii, tabii, tabii.
Terörle ilgili. Ya bunlar ciddi maliyet.
Ve bunu yapmak zorundasın. Eğer sen ya kardeşim bana kimse dokunmasın diyorsan Kendi özgürlüğünü, bağımsızlığını korumak istiyorsan, vatanının bütünlüğünü, milletini, bayrağını, toprağını korumak istiyorsan etrafında, yani şimdi şöyle düşünelim. Burada bir e, T V iki yüz altmış dördün e, yayın ofisindeyiz ve etrafta yangın çıktı. Bunu söndürmezsen burası mecbur yanacak, sıçrayacak buraya yani. Mecbursun dışarıya gidip o ateşi söndürmeye. Eğer sen söndürmezsen o ateş zaten sana sıçrayacak ve seni gün, günün sonunda seni de yakacak. Dolayısıyla bir taraftan işte bir böyle az önceki konuştuğumuz muhalefetin taklaları var. Bir taraftan sınır ötesi operasyonlar var. Hemen yanı, dabın, yanı dibinde bir savaş var, sıcak savaş var. Pandemiden yeni çıkmışsın. E, petrol, ülkede petrol durumu ortada, gaz durumu ortada. E, yıllardır ülkede bu anlamda hiçbir e, gelişme olmamış. Yani biz bak gazımızı önümüzdeki sene çıkartıyoruz elhamdülillah. Yani bu gerçekten Türkiye tarihinde çok önemli bir şey.
Evet.
E, milli savunma noktasında e, bir sürü çok önemli hamle yapmışsın. E şimdi ekonomi zorda mı? Evet, zorlanıyoruz yer yer. Ama çözülecek mi? Yani yine bunu AK Parti iktidarı çözecek. Yine bunun öncülüğünü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapacak. Gittiğim her evde de bunu söylüyorum. Her seçmenime, bu anlamda bana soru soran her seçmene şunu söylüyorum. Kime güveniyorsun? Bunu kim çözebilir? Diyor ki, C H P'lisi de aynısını söylüyor. Muhalefetten başka bir seçmen de yani bunu yine çözerse AK Parti çözer diyor. Dolayısıyla Allah'ın izniyle inşallah iki bin yirmi üç seçimlerini atlatacağız. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar da toparlayabildiğimiz kadarıyla top- toparlayacağız. Birkaç rakam vereceğim. Bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğindeki büyüme, ekonominin büyümesi yüzde yedi nokta üç.
Hı.
Şimdi diyeceksiniz ki yani bu neyi anlatıyor? Şunu anlatıyor. Türkiye dünyadaki ülkeler arasında büyüme oranıyla altıncı sırada şu an. O E C D ülkeleri arasında da biliyorsunuz O E C D ülkelerinin bazı işte kriterleri var. Suudi Arabistan ve İngiltere'nin ardından da en hızlı büyüyen üçüncü ülke. İhracat böyle yüz yılın rekorlarını kırıyor. Yani ihracat gerçekten kalemlerimiz çok iyi. iki bin yirmi bir yılında toplam ihracat rakamımız iki yüz yirmi altı milyar dolar. Bizim peki ihracat rakamlarımız neydi? Yıllık otuz milyar dolardı. Yani yıllık otuz milyar dolardan bizim geldiğimiz nokta şu an iki yüz yirmi altı milyar dolar. İhracatın da mutlaka iç piyasaya yansımaları var. Ama tabii ekonomi de o kadar dalga dalga ki. Ama bir taraftan da işte dünyadaki az önceki çip krizi, emtia krizleri. Şimdi yer yer görüyoruz. Sosyal medyada paylaşımlar var ya da tanıdıklarımız, akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, ahbabımız var Avrupa'da. Diyorlar ki yağ yok, gıda yok marketlerde.
Evet.
Almanya'da bir tane yağ veriyorlarmış.
Evet.
Ee, benim orada akrabalarım var.
E, geçen WhatsApp'tan yazar. Almanya'da bir yağ alıyorsun. Markete gidiyorsun, ikinci yağ vermiyorlar.
Şimdi Hüseyin Bey, Hüseyin Bey az önce dedi ki bir de dedi bu dönemde fırsatçılar çıktı piyasaya.
Almanya'dan bahsediyorum. Ya o var. Evet.
Gerçekten o yüz karası. Yani bu toplumun yüz karasıdır. Bu kadar zor dönemlerde fırsatçılık yapmak, ben e, o e, ekmeği evlerine nasıl gönül rahatlığıyla götürüyor o fırsatçılar, bir dönsünler kendilerine sorsunlar. Çünkü şunu gördük. Ya temel ihtiyaç ürünlerinde devlet diyor ki ben diyor K D V'yi yüzde on sekizden yüzde sekize düşürüyorum diyor. Abi bakıyoruz rakamlarda evet K D V yüzde sekize düşmüş ama çok rakamların oynamadığını görüyoruz. Sonra çok ciddi tabii cezalar kesildi. Çok ciddi e, denetimler yapıldı bu anlamda. E, bir taraftan da işte toplumdaki fırsatçıları da bu vesileyle görmüş olduk. Ya ülkede yağ sıkıntısı yok. Bir haber çıkıyor, yani bir habere bakıyor. Ya da bir sosyal medya postuna bakıyor. Ya yağ sıkıntısı var.
Genellikle sosyal medya.
Yağ sıkıntısı var. Herkes koşuyor marketlere. Hiç almayacak kadar yağ alıyor. Bir taraftan millet eve üçer beşer yağ depoluyor. Yağ sıkıntısı olacak diye. Bir taraftan da kamyonlarca işte İzmir'de orada burada depolarda yağların yakalandığını görüyoruz. Bu biraz daha böyle toplumun psikolojisinin hassas olduğu dönemlerde algıyla toplumun nasıl yönetildiğini de gördük.
Hı hı.
İnsanlar bir postla evlerine yağ yıktılar, un, şeker. Ama günün sonunda bir baktılar ya hiç böyle bir şey yokmuş ya. Hani bu kadar da boşuna almasaymışız.
Ben mesela üç yüz T L'ye yağ aldım, hala ona yanıyorum.
Değil mi?
<laughs> beş litrelik, yani evde yoktu, gittim bir tane alayım dedim. üç yüz T L'ye çıkmış.
Ama işte vatan işte vatandaşın da feraseti önemli burada.
Sonradan, sonradan iki yüze düştü, yüz yetmişe düştü.
Ya çok minik bir örnek vereyim.
Çok.
Bizi izliyorlar. Annem o fırlayınca ya yağ yemeye veririz. Çok da şey yaparsa yağsız yaşayabiliriz. Yani o spekülasyonlara, şeylere. Hakikaten bizim sosyal medyanın çok hızlı bir şekilde bizi bir yere yönlendirmesine karşı da bir şeyler yapmamız
Çok doğru.
Bir video iş bitiyor.
gerekiyor.
Çok doğru.
Yani insanlar sadece Hüseyin abi şeyde e, bir gündem.
Bir video iş bitiyor.
Çok doğru. Evet,
Evet maalesef
Bir
bir videoya.
maalesef.
marketten,
O kadar.
Maalesef.
bir, bak bir marketten yağ bitiyor diye bir görüntü at, iş bitiyor.
Yani bu kadar e, maalesef işte sosyal medyanın geldiği nokta, sen bir postla, bir videoyla tüm ülkenin aklını yönetmeye çalışıyorsun. Bir de tabii toplumumuzda e, kıtlık psikolojisi de var.
Evet maalesef.
E, anneniz, annemiz yaşlarında.
Yani ma- mazimizde var bu, evet.
Evet.
Tabii böyle bir mazimiz de var yani. Bir kıtlıkla yaşamış bu toplum.
Bende de var.
Değil mi?
Irak Savaşı'nda üç çuvalını aldım, bizim komşudan aldım, güldüm. Sonra iki çuvalını geri götürdüm. Benim bunları harcayamıyoruz. Irak Savaşı'nda biz yaptık yani.
Tabii.
Yani o psikoloji var. Peki ben bir de şunu ekleyeyim, sonra Sefa'ya bırakayım.
De, şey ama devam ediyordu sanki.
Yani bu, hatta pardon.
Yo, şunu şunu söyleyeyim son cümle olarak.
Tabii tabii buyurun.
Bizim ekonomi alanındaki iddiamızdan kesinlikle vazgeçmiş değiliz. Biz e, ülkenin ekonomisini dünyanın sayılı ekonomileri arasına çıkaracağız. Bu iddiamızdan kesinlikle vazgeçmiş değiliz. Sadece pandemi bizi biraz aksattı. E, bu sıkıntıları eminim ki aş- aşacağız. Hiçbir şüphem yok yani. Bu anlamda gönlünüz de rahat olsun.
Benim, benim sorum zaten gene ekonomiyle ilgili. Şunu diyebilir miyiz?
İşte pandemi, yani seçmen şunu der mi? Evet, pandemi. Bakıyor televizyonda da görüyoruz yani bu anlattıklarımız şimdi şey değil yani Almanya'da bakabilirler yani bir tane yağ veriyorlar.
Hı hı. Evet.
Amerika'da durum, ya Hollanda Başbakanı şey dedi, sıkıntı çekeceğiz dedi.
Evet. Evet.
Dedi bunları dedi. Şunu soracağım ama seçmen şunu der mi? Ya işte pandemiden çıktık, bir yandan savaş, bir yandan ee, sınır ötesi operasyonlar. Sınır opera, operasyonda çok konuşuyoruz ama orada ciddi maliyet var.
Evet.
Yani çok ciddi maliyetler var ama yapmak zorunda mıyız? Yapmak zorundayız. Doğru. Seçmen bunu şunu da der mi? Ya bakıyorum muhalefete aday yok, altılı masa var, hala çıkmadı. Bizi e, gene toplarsa Sayın Cumhurbaşkanı toplar deyip sandıkta gene e, Recep Tayyip Erdoğan'a e, oyunu verir mi? Yani
Yani ben bunun kesinlikle böyle olacağına zaten yürekten inanıyorum. Ee, ve gittiğimde dilim döndüğünce devamlı çok da ziyaret de yapıyorum. Çok da fazla seçmenle bir araya da gelmeye çalışıyorum. Bu soruların her birine de burada anlattığım gibi hatta daha da uzun cevap da vermeye çalışıyorum. Yani eğer seçmen bu anlamda bir geniş perspektife e, de bakmıyorsa o geniş perspektifi de biz sunmaya çalışıyoruz. Anlattığımızda seçmen de evet diyor. Yani doğru. Ülkede bu gerçekler var ama dünyada da bu gerçekler var. Çünkü artık herkesin evinde televizyon var. Amerika'da evinde, Avrupa'da evinde, yani Çin'de evinde.
evet.
Dolayısıyla bütün dünya üzerindeki olan her şeyi herkes televizyondan görüyor.
Sistemin dediğiniz ya, köy köy.
Evet.
Bir baktık Çin'de insanlar yıkılıyor. Ya şaka mı bu?
Evet.
Ne, ne bu şaka?
Evet. Film mi dedik?
Ya oyun mu oynuyorlar? O Çinler yapıyor çünkü o işleri.
Evet.
Bir baktık geldi yani. O virüs geldi buraya.
Evet.